Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere güzel bir modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklayarak tümünü seçerseniz paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ben burada ilk yarısını yaparak hazırladım. Hemen modelimizi oluşturmak için buraya bir dağ yapacağız. Dağımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi ara kısmı ile modelim arasında 4 tane zürafa bırakacağım. Dilerseniz 5 de bırakabilirsiniz, fark etmez. Hemen 5. zürafama batarak ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyuyorum. İpimi biraz uzunca tutuyorum ki üzerine zürafa çalışacağız. Hemen buraya düğümümü atıyorum. Bir sonraki zürafaya hemen batıyorum. 1, 2, 3. Toplamda buraya 6 tane zürafa yapacağım. Dilerseniz 5 zürafa ile de çalışabilirsiniz. Ama zürafalarınız küçükse 6 tane yapmanızı öneriyorum. 5 oldu. Bir tane daha hemen zürafa yapıyorum. 6. Hemen geriye doğru baştaki zürafaya batıp dönüyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum. Yanındakine battım. Sırasıyla her bir zürafaya batarak üzerine zürafa yapıyorum. Her sırada bir tane zürafa sayımız eksiliyor. Sondaki zürafaya battım. 6 tane zürafa ile başladık. Bu sırada zürafa sayımız 5 oldu. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Baştaki zürafaya batarak. Hemen yanındakine battım. Yanındakine battım.
Tekrar baştaki zürafaya batarak geri dönüyorum. Bu sırada 3 tane zürafam kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batarak geri dönüyorum. Bu şekilde zürafa sayım bir tane kalıncaya kadar eksilterek devam ediyoruz. Sondakine battım. 2 tane zürafam kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batarak geri döndüm. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Buradan geri dönmüyorum arkadaşlar. İpimi hafifçe uzun bırakıyorum. İpimi geriye doğru tutarak üzerine düğüm atacağım üzerine çalışırken. Hemen şuradaki fazla olan ipimi kesiyorum. Bu şekilde dağımı oluşturmuş oldum. Şimdi ara kısmının yeşil kısmını yapmaya devam edelim. İğnemizde yeşil ipimiz varken arasında 4 tane zürafa bırakmıştık. Burada da yine 4 tane zürafa bırakıyorum. 5. zürafama batarak hemen buraya düğümümü atıyorum. Dilerseniz çift düğüm atarak ipinizin ucu sağ tarafta olacak şekilde de düğüm atabilirsiniz. Fark etmez. Ben bu şekilde düğüm atıyorum. Veya iki kez de dolayarak attığımda oluyor arkadaşlar. Hangisi hoşunuza giderse o şekilde çalışabilirsiniz. Hemen yanındaki zürafaya batarak buraya düğümümü atıyorum. Zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak buradan geri dönüyorum ve üzerine pırpır yapıyoruz. 1 2 ve 3. Son yaptığım pırpıra batarak tepesine düğüm atıyorum. Arasında 3 tane zürafa bırakıyorum. 1, 2, 3. 4. zürafaya batarak buradan aşağıya iniyorum. Bu şekilde. Yine yanındaki zürafaya batarak zürafa yapıyorum buraya. Yapmış olduğum zürafaya batarak geri dönüyorum. Tekrar buraya pırpır yapıyorum.
3 tane pırpırımı yaptım. Son yaptığım pırpıra batarak hemen tepesine düğüm atıyorum. Arasında 3 tane zürafa bırakıyorum. 4. zürafaya batarak buradan aşağıya iniyorum. Bu şekilde aynı işlemleri tekrarlayarak ara kısmını tamamlıyorum. Ara kısmını da yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi modelimizi üzerine koymaya başlayalım. Hemen 1, 2, 3 tane zürafa bırakıyorum. 4. zürafaya batarak hemen buraya düğümümü atıyorum. En tepedeki zürafama batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu büyüklükte buraya bir yuva oluşturdum. Yuvamın içine batarak buradan geri dönüyorum. Şimdi buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar yuvama batıp buradan aşağıya iniyorum. İkinci pırpırıma batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar yuvama batıp buradan aşağıya iniyorum. Üçüncü pırpırıma batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya iniyorum.
Bu şekilde 4 pırpırdan oluşan bir sinek kanadı yapmış oldum. Şimdi hemen ikincisini yapıyorum buraya. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar yuvama batıp aşağıya iniyorum. İkinci pırpırıma batarak tepesine hemen düğüm atıyorum. Tekrar yuvama batıp buradan aşağıya indim. Üçüncü pırpırıma batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya indim. İkincisini de bu şekilde tamamlamış oldum. Hemen üçüncüsünü yapıyorum. Bir tane küçük pırpır yaptım. Pırpırıma batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya indim. İkinci pırpırıma batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Üçüncü pırpırıma batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar yuvama batıp buradan aşağıya iniyorum. Bu şekilde buraya 3 tane sinek kanadı yapmış olduk. Hemen iplerimi keserek burayı tamamladım. Şimdi iğneme diğer renkteki ipimi aldım. Hemen karşı tarafına yapacağız. En tepedeki zürafama batıyorum. Buradaki ipimi de sol tarafa doğru katlayarak üzerine düğüm atacağım arkadaşlar. Sökülme ihtimali olmayacak. Hem de daha düzgün gözüküyor. Hemen buraya düğümümü atıyorum. İpimi yukarıya doğru katladım. Bu şekilde iki kez dolayarak buraya düğümümü attım. Bir tane arasında zürafa bırakıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak hemen yuvamı oluşturuyorum. Bu büyüklükte.
Tekrar yuvamın içine batıp buradan geri dönüyorum. Bu şekilde başlamış olduk. Hemen bir tane küçük pırpır yaparak başlıyorum. Pırpırıma batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya iniyorum. Birincisinde yapmış olduğum gibi ikincisini de aynı şekilde üzerine 3 tane sinek kanadı olacak şekilde yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. İkincisini de aynı şekilde yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi ara kısımlarındaki pırpırları da yaparak modelimizi tamamlayalım. Hemen aşağıya dönmüş olduğum ipimin içine batarak ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyuyorum. Arkasındaki ipimi altından dolayarak buraya düğümümü atıyorum. İpim sağ tarafta olduğu için üzerine düğüm atıyoruz ve bu şekilde sökülme ihtimali olmuyor arkadaşlar. Hemen ipimin içine batarak buraya pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. Tekrar batıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Tekrar batıyorum. Üçüncü pırpırımı bu şekilde yapmış oldum. Burada hemen ipimi kesiyorum. Bu şekilde ara kısmının pırpırını yapmış oldum. Diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Ara kısımlarındaki pırpırları da yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.